Buyurun başkanım.
Evet, malumunuz olduğu üzere motorlu taşıt sürücü kursları yönetmeliğimizde uzun zamandan beri çalışılan değişiklikler dün itibariyle yayınlandı. Bu hususla ilgili olarak özellikle kursiyerlerimizi, yeni sürücü belgesi alacak olan kardeşlerimizi bilgilendirmek istiyorum. Hepimizin bildiği üzere ülkemizde yaklaşık otuz milyon araç var ve araç sayısı her geçen gün artıyor. Buna orantılı şekilde de sürücü belgesi sahibi olan vatandaşlarımızın sayısı da otuz mi-, otuz iki milyonu aşkın bir sayı. Dolayısıyla her kişiye neredeyse bir tane araç düşen bir ortamda, bir ülkede yaşıyoruz. Haliyle bunun getirmiş olduğu bir takım zorluklar var. Bu insanların eğitimlerinin ne kadar önemli olduğunu ben vurgulayarak tabii ki sözlerime başlamak isterim. iki bin yirmi üç yılına baktığımızda yaklaşık ülkemizde yaşanmış olan trafik kazası sayısı bir milyon üç yüz on beş bin civarında. Tabii ki bu yaşanmış olan kazalarda da yaklaşık yüzde seksen dokuz doksan oranında sebebiyet veren, kazaya sebebiyet veren kişilerin de sürücüler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sürücü eğitimlerinin ne kadar önemli olduğunu ben vurgulamak istiyorum. Bakanlığımız da bunların ışığında sürücülerimizin eğitimlerinin güncellenmesi, trafik kazalarının azaltılması ile ilgili çalışmalarına her zaman hız veriyor. Dolayısıyla yönetmeliğimizde günün şartlarına göre bir takım değişiklikler yapılıyor. Bununla ilişkili olarak da motorlu taşıt sürücüleri kursu yönetmeliğimiz yayınlandı. Bu değişikliklerimiz zaman zaman yapılıyor, peyderpey yapılıyor. Yapılan değişikliklerimizin bir kısmı hali hazırda hemen yürürlüğe girecek. Bazıları da altı ay bir takvimden sonra yürürlüğe girecek. Özellikle beş yıl önce yapılmış olan yönetmelikte özellikle bu direksiyon sınavlarındaki değişikliklerin ne kadar hayatımızda önemli bir yer tuttuğunu da ben ifade etmek isterim. Bugün de baktığımızda yine değişen çevre koşulları, değişen ortamlar, gelişen teknolojiyle birlikte revize edilmenin zorunlu olduğunu bakanlığımız da gördü ve bir takım değişiklikler yapıldı. Öncelikli olarak altı ay sonra yürürlüğe girecek olan sürücü adaylarımızı ilgilendiren önemli konulardan bahsetmek isterim. Bunlardan bir tanesi artık, e, sınav güzergahlarımızın iki tane olacak olması. Bizim mevzuatımızda Ulaşım Koordinasyon Merkezimiz tarafından belirlenmiş olan güzergah bir tane iken altı ay sonraya bu iki tane olacak. Sürücü adaylarımızın hangi güzergahta sınava gireceği o gün yapılacak kura yöntemiyle belirlenecek. Dolayısıyla belli bir güzergah dahilinde değil, şehrin her tarafında alınmış olan onayla birlikte sınav yapma imkanına sahip olmuş olacağız. Diğer taraftan engelli vatandaşlarımızın da ciddi anlamda mağduriyet yaşamış olduğu sürücü belgesi alımı ile ilgili de şöyle bir değişikliğe gidildi. Sürücü adaylarımız, engelli sürücü adaylarımız kendi araçları ile sürücü kurslarına müracaat ederek onunla eğitim ve sınava girebilecekler.
Dolayısıyla bu da engelli vatandaşlarımız için çok güzel bir değişiklik oldu. Diğer taraftan özellikle sahteciliğin önüne geçilmesi için sürücü adaylarımızın bizim müracaatta istemiş olduğumuz fotoğraflarının haricinde bundan böyle kayıt kabul hizmetlerinin olduğu yerde fotoğraflarını arkadaşlarımız çekecekler. Yani kursiyerlerimizden ekstra bir fotoğraf bu noktada istenmeyecek. Doğrudan doğruya daha önce üniversite sınavlarında yapılmış olduğu şekliyle bizler bu arkadaşlarımızın fotoğrafını çekmek suretiyle inşallah bundan sonra kayıt işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Diğer önemli bir değişiklik, normalde dört artı dört şeklinde direksiyon sınavlarına girme e, hakkı var kursiyerlerimizin. Bu anlamda ilk dört hakkını manuel araçlarda kullanan sürücülerimiz diğer dört hakkını otomatik vitesli araçlarda kullanabilecekler. Bu önemli bir gelişme. Daha önce de zaten bu uygulamamızda vardı ama şimdi tam tersi uygulama da çıktı. Otomatik vitesli araçlarla uygulama sınavlarına giden kursiyerlerimizin başarısız olmaları durumunda aynı şekilde de manuel vitesli araçlarımızda diğer ikinci dört hakkını da kullanma hakkına sahip olabilecekler. Bu da tabii ki önemli bir gelişme. Diğer taraftan teorik derslerimizde başarılı olan kursiyerlerimiz istemeleri halinde eğer kurstan kaydını sildirirlerse üç yıl içerisinde yine kurslara müracaatları esnasında teorik sınavlarda muaf tutulacaklar. Önceden böyle bir hak yoktu. Bugün böyle bir hak getirilmiş oldu. Ee, bununla birlikte tabii ki e, sürücü kurslarında kayıtlarla ilgili, usul ve esaslarla ilgili değişikliklerin yanında daha önceden bir aracımızla günlük on iki tane kursiyerimiz sınava girer iken bugün itibariyle on tane e, adayımız sınava girecek. Tabii ki burada daha önceden saat yedi ile on sekiz arasında yapılmış olan sınavların yedi ile yirmi bire uzatıldığını da ifade etmek isterim. Daha önce otuz beş dakika olan sınav süresinin de kırk dakikaya çıkarıldığını da ben belirtmek istiyorum. Yani günlük on tane kursiyerimiz ve kırkar dakika arayla kursiyerlerimiz altı ay sonrasında başlayacak olan süreçte bunları yapabilecekler. Diğer taraftan tabii ki sınavın uygulamaları ile ilgili de çok değişiklikler yapıldı. Özellikle daha önce de başlamış olduğumuz işte bu U dönüşleri olsun, L parklarımız olsun, geriye dönüşlerimiz olsun, park etme olsun, manevralarla ilgili de değişiklikler zaman zaman yapılıyor idi. Bu anlamda da koniler arasında aracı park etme esnasında önceden bir tane hakkı var iken kursiyerlerimizin hakları ikiye çıktı. Bazı durumlar kursiyerlerimizin tabii ki lehine, bazı durumlar belki aleyhine gibi gözüküyor ama her ne olursa olsun günlük yaşantımızda kursiyerlerimizin, sürücü adaylarımızın karşılaşacağı sorunların daha geliştirilmesi için devletimiz de bu manada çok güzel bir çalışma yürütmüş. Bunlarla birlikte tabii ki sürücü kurslarımızın, motorlu taşıt sürücü kurslarımızın iç işleyişlerinde de bir takım değişikliklerimiz var. Sınav uygulama ve usullerinde de bir takım değişikliklerimiz var. Sınavlarda görev alan öğretmenlerimizin, öğreticilerimizin, sınav komisyonlarımızın da Bir takım değişiklikleri var ama hali hazırda özellikle sürücü adaylarımızı ilgilendiren bu önemli hususları ben paylaşmak istedim. Amacımız tabii ki bakanlığımızın da yapmış olduğu bu yönetmelik değişikliğiyle beraber Türkiye'de yaşanmış olan kazaların en aza indirgenmesi, vatandaşlarımızın hem yaya olarak hem sürücü olarak çok güzel bir şekilde hayatlarını idame etmesi. Çünkü trafik gerçekten de hepimizin en önemli konularından, en önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Dünyada baktığınızda trafik kazalarının yaşanmış olduğu ülkeler bazında biz üst sıralardayız ama özellikle bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın da yapmış olduğu denetimler neticesinde belli bir seviyeye geldiğini görüyoruz. Amacımız daha da aza indirmek. Amacımız gelişen teknolojilerle birlikte sürücü adaylarımızın eğitimlerini en güzel şekilde yapmak. Bizler de Yunus Emre Eğitim Kurumları olarak motorlu taşıt sürücü kurslarımızda bu eğitimlerin en güzel şekilde verilmesini çalışıyoruz. Ee, İnşallah hayırlı uğurlu olur.